Yok kesemem. Ha gel lan onu
Başını kaldır, başını kaldır.
<laughs>
Öldürme işte daha.
Adamı göster, adamı göster hadi. Herhangi bir kırık
Ben sana adamımı gösterirsem piçim ama. Yangın merdiveninde
Yemek mi alacağız? Ananı sikerim senin ha.
yangın. Oğlum gösteriyorsun da kapı kapalı amına koyayım.
Bunu kes, dövelim bunu.
Orospu çocuğu.
Neredesin?
Kim başlar? Hadi bakalım. Cevap ver hadi ırkçı piç.
Ten rengi olan. Oradan mı geçeceğiz? Ananı.
Ananı sikerim.
Yok o.
Fortnite إلى بابا جي، بابا جي إلى إكس بوكس سيريس إكس، بابا جي إلى بلاي ستيشن 5.
Çık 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 çık. Ananı.
Ananı sikeyim orospu.
Hop maymun.
Ay.
Şip mi basıyorsun amına koyayım? Ananı sikeyim. Amına koydum çocuğu.
Selam.
Kız güzelmiş.
Lan.
Aha. Kesin kurt adamlar çıkacak. Bak aya bak, aya bak. Aya benzer yüreği.
Bakayım nerede?
Bak burası mezar %100. Kayıt altına alıyor musun kameraman?
Yazdık yazdık.
<laughs> Alıyorum.
Bir şey çalıp çırpmaya gelmedik. Sadece bakıp çıkacağız. <laughs> Sadece hiçbir şeye zarar vermiyoruz.
Bak ağaçlar kesilmiş, ne demek bu? Yaşayan birileri var. Evet evler var. Gelin beyler gelin. Gelin gelin yan yan eve gidiyoruz.
Nereye?
Döküp kırmaya gelmedik. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey diyeceğim, biz üst kata nasıl... Ananı.
Kim yedi onu?
La ilahe illa huvel hayyul kayyum la tehezzühü sinete ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a vesi'a kursiyyuhus semavati vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
İyi okuyor, iyi okuyor.
Sadakallahu azim. Beyler hadi gidiyoruz.
Gelemedik camdan. Camdan atlasana içeri. Ben de geçeyim. Hop. Güzel bir fake.
Çok korktum. Bu ne amına koyayım?
Hop atlayamıyor. Camdan kanka girilmiyor. Bu cam bug'lı mı? Hop.
Göremiyor göremiyor tamam. Ben onu gördüm de o ayıkamadı. Dur dur. Görüyor gibi oldu.
Oh, gerizekalı bir anda gelme ya.
Allah diyor ki kimi benden fazla severseniz onu sizden alırım. Ve ekler.